Günaydın ve Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Bitcoin tarihte ilk kez 85.000 dolar rekorunu aşarak 2025 öncesinde 6 haneli bir fiyata ulaşma potansiyelini ortaya koydu. Yeni zirve, eski başkan Donald Trump'ın ABD 2024 seçimlerini kazanarak ikinci dönemini güvence altına almasından bir hafta sonrasında geldi. Wall Street endeksleri, Fed'in faiz indirimi hızını etkileyebilecek ekonomik veriler öncesinde rekor seviyelere yaklaştı. Trump'ın seçimi kazanmasıyla bazı hisseler kazançlarını arttırarak yükselişini sürdürdü. Birleşik Krallığın ana endeksleri, yatırımcıların önemli ekonomik verileri beklemesiyle Avrupa rallisine katılarak yükseldi. FTSE 100, 3 ayın en düşük seviyesinden binde 7 toparlandı. Almanya ZEW araştırması mevcut durum 10 GMT'de, Japonya makine araçları siparişleri 06 GMT'de, Birleşik Krallık istihdam değişimi 07 GMT'de yayınlanacak. Japonya üretici fiyat endeksi 23.50 GMT'de, Almanya harmonize tüketici fiyat endeksi 07 GMT'de, ABD NFIB iş iyimserliği endeksi 11 GMT'de yayınlanacak.
Umarız salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.